Ya evet sevgilim ya. Babamdan istediğim arabayı alır almaz beraber gezeceğiz. Söz veriyorum ya. Evet ben de biliyorum.
Merhaba oğlum.
<gasps> Ay ben size sorarım. Evet efendim baba. <laughs> Biraz hastayım, yorgunum.
Oğlum bak sana bir mor hediye getirdim.
Araba mı aldın bana?
Bak bakalım içinde ne varmış.
Ha ya baba bu ne? Ya baba yeşil elma ne, bari kırmızı alsaydın gözünü seveyim ya.
Ya ne yapayım yani, ne yapayım işte, paramız yetmiyor.
Ya ben de araba sandım, çok mutlu oldum ya. Ay, çok ekşi.
Oğlum daha arabaya yaşın yetiyor da yani daha almayacağım, bekleme benden araba oğlum.
Of ya. Tamam baba ya. Öf, saat kaç baba ya? Ben biraz arkadaşımla konuştum.
Ya bilmiyorum 9'u ya ben işte sabah 9 sanırım.
Hı, tamam. Ya üf, yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Kahvaltıyı hazırlamadın mı baba ya?
Ya hayır, sabahtan beri gizli yerin için uğraşıyorum. Çok tutturdun, gel gir şuraya bari.
Hah. Ya oğlum baba herhalde yapacaksın ya. Ya benim için yapıyorsun buraya. Abartma.
Sanki kötü adamsın.
Heh, evet. Ya baba bir şeyler mi eksik ya?
Bak.
Oo, bunlar kaç TL?
Ne eksik?
Bunlar ne kaç TL bu balıkta?
Ya baba, babacım bunları, babacım derken bu arada hani baba oğul da derler ya.
Aa, evet biliyorum biliyorum.
Yani o anlamda.
Hı hı. Evet evet.
Bunlar kayıp balık Memo ya.
Kayıp balık Memo mu?
Aynen onu aldım işte sana. Daha ne istiyorsun?
Allah'ım ya Rabbim.
Bak şu görüyor musun?
Hı hı.
Ha, bak diyor çıkarım diyor.
Ben şu ranzayı çıkar ya. Burada kim yatacak?
Ya sen yatacaksın, kim yat?
Ay peki ya burada kim yatacak? Orada ben yatacaksam burada.
Ya orada da ben yatarım bilmiyorum.
Ya oğlum hayır ya. Ay baba sen hayır. Cık, karıştı ya vallahi iyice. Hayır baba ya burada sen yatamazsın ya.
Ya oğlum boş ver şimdi ya yat.
Of ya. Üf, keşke sen orada yatmasan. Saat kaç ya? Of, onu da bilmiyorum.
Ranzayı sensin oğlum gel.
Ya baba bu gizli yer çok kötü ya. Daha iyisini istiyorum.
Ya sen oyuncak şeyleri istedin, kötü adam mı olmak istiyorsun?
Of dur ben telefon alabilir miyim telefonumdan?
Ya hayır, telefonu bırak, sabahtan beri oynuyorsun ya.
Üf, yo sadece 48 saat 10 dakika olmuş olabilir.
Ya oğlum gel benimle kuşları izleyip not al ya.
Hı.
Bak dur. Şimdi ben en son ne görmüştüm? Bir serçe görmüştüm.
Ay.
Dur devam edeyim ben.
Hmm.
Bakmaya. Şurada var.
Aynen baba ben de bakıyorum. Şöyle kaçayım da.
Bakalım şöyle şurada bir tane.
Harika baba.
Aa aynen oğlum. Sesin niye böyle geliyor?
Şuraya saklı. Şurada giyinme odasında oynayayım şöyle. Çıkır çıkır. Ah evet. Merhaba aşkım, evet ya biraz uzun sürdü biliyorum. Babam cıvıktır işte, hiçbir şey izin vermez bilirsin. Beni de bulması burada uzun sürer. Evet ya bana araba almıyor ya. Bak elma almış ya bana. Aynen ya vallahi sinirlendim ya. Bana hiçbir şey almıyor ya vallahi babam. Hiçbir şey almıyor. Sinirlendim. Aynen aynen. Neyse babam gelmiyor değil mi? Ben babamı bir kontrol edeyim. Tamam mı? Ben seni sorarım tatlım. Görüşürüz. Kim babam nerede? Ay merhaba baba.
Merhaba oğlum, ne yapıyorsun?
He,
Kuşların yanında göremedim seni.
tuvalete gidiyordum.
Hı, tamam dürbününü al kap gel, tamam mı?
Tamam sen git salona.
Tamam bak seni izliyor olacağım.
Tamam.
Şaka şaka izlemiyorum.
Oh.
Tamam ben. Ben bu duş alıyorum.
Tamam tamam.
Tamam.
Hmm.
Aşkım merhaba. Böyle gördüğün gibi harika bir ranzadayım şu an. Efsane bir YouTube videolarım için beyaz bir ekran aldım. Küvete mi? Yok, küvete benzemiyor ya. Yok ya, o kadar da değil.
Oğlum ne yapıyor şurada bakayım benim?
Ya yok baba ya. Of. Abartma ya, babam o kadar da değil. Ha?
Ha oğlum ne yapıyor seni?
Ya.
Dürbünle izliyordum.
Ha, dürbün yok yok, ben telefondan dürbün uygulamasını açıyordum. Hem sana.
Ha tamam tamam, belli belli.
<laughs>
Bakayım hala ne yapıyorsun sen?
Baba hiç duş alıyordum şöyle sabun.
İyi de çıplak değilsin.
E, e, üstümü soyunmadan yapıyorum. Neyse baba, sen kuşları izlemeye gider misin ya?
Tamam tamam.
Bir duş alacağız rahat rahat ya. Aşkım ya, babam anladı sanki ya. Biraz sessiz ol, tamam mı? Ben seni sorarım tatlım. Baba.
Duşunu aldın mı oğlum?
Ha, ay evet evet, nasıl güzel kokuyor muyum?
Tamam oğlum, gel şimdi bahçeye süreceksin.
Ne bahçe, ben mi baba?
Baba sabahtan geldi, telefonunla oynuyorsun sabahtan beri.
Üf, neyse ya. Tamam tamam.
Çık ya da dur, şu bahçeyi parkı olan.
Bahçeli evimizde, bahçeli bahçeli ev baba, bırak ya.
Tamam, açtım kapıyı, gir.
Ya. Tamam ben <laughs> sen ver onu. Tamam. Zaten ben alırım onu.
Al oğlum.
Dur, neredeydi o yer ya?
Şuradaydı. Ben kuşları izleyeceğim. Şurada keyif yapacağım.
Tamam.
Banyoya girerek.
Ben de zaten keyif yapmayacağım.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Ben yatacağım burada biraz dinlenerek.
Tamam.
Tamam mı? Sakın araba çalmaları falan yapma, tamam mı sen?
Yok tamam.
Yani falan.
Ben şuradaki parkı biraz süpüreyim.
Tamam. Bak sakın kimsenin arabasını falan çalma.
Yok. Yok. Yok, çalmayacağım.
Sen çalıyorsun şimdi.
Yok ha.
Bak bana da bakma, şu an çıplağım.
He? Tamam tamam. Dur şöyle <laughs> aşkımı görüntülerim. Alo aşkım, nasılsın? Ben de seni çok özledim. Evet ya, bu korona yüzünden hiçbirimiz göremiyoruz. Aşkım şimdi araba çalmaya gidiyorum. Evet, babamdan nasıl mı kaçtım? Ya vallahi hiç sorma ya Allah'ım. Aa, kapıyı kilitlemiş vay anasını. Ah, ya kapıyı kıracağım, kapıyı kıracağım, kapı. Of, aşkım ya, kötü sorunlarımız oldu. Babam kapıyı kilitlemiş. Bak bir türlü açamıyorum. Ah, ah, açıldı. Vallahi açıldı. Ah, aa, ne olmuş buraya? Tamam tamam. Başkanım ben şuradan bir arabamız vardı komşumuzun, onu alayım. Şöyle babamın arabasına binerek başka bir araba çalayım. Şu aşkım arayayım. Bir baba bir baba. Aradığınız kişi şu anda tuvalette. Ya of aşkım, tuvalete gidecek zamanımı mı buldun ya? Neyse şuna bineyim. Nasıl kullanılıyordu? Ha, heh, hatırladım. Şu gaza iyice köklüyorduk. Allah, uçurum değil neyse ki burası, evet. Evet, araba çalmak için en çok araba nerede olur? Benzin istasyonunda. O yüzden benzin istasyonuna gideyim. Heh, şöyle. Beni şu an hiçbir şey durduramaz yani. <laughs> Yani en küçücük bir sıkıntı bile durduramaz. Bir Hop. Aşkım arıyor. Alo, alo. <laughs> Aşkım nasılsın? Arabayı yok ya, arabayı tek alıp sana yok aşkım, hayır öyle anlama. Hayır ya aşkım, hayır sana da araba alacağım, tek bana değil kendime. Aşkım bip. Aşkım beni sattı mı az önce? Uf, neyse hemen araba alayım da aşkımı geri kazanayım. Şöyle geldim benzin istasyonuna. Allah'ım kaza yaptım ben. Aha, aha şurada çok güzel bir araba var ama bizim sınıfın en zorbası Murat'a ait. Ne yapacağım ya?
Hmm.
Ah, aşkımı arayayım belki sever. Dur arabayı göstereyim hemen beni geri alsın. Alo aşkım, bak sana ne göstereceğim. Bak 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 bak, görüyor musun? Bak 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 arabaya. Aynen aynen, beni geri sevdin mi? Yes, aşkımı geri kazandım. Yüzünü kapat kapat. Neyse Murat görmeden ben uzaklaşmıyor ya. Okulda da girmiyor. Ben şöyle onun dikkatini de... Aha ok.
Aa, okulda sosisli var, hemen alayım.
Ah, sosisli onun zayıf noktası işte bu. Şuradan arabayı çalayım. Gideyim. Şu oha araba çok lüks lan. Ben bunu süremem ki. Şöyle başlayalım. Oha çok güzel.
Vay be, bakın burada kim varmış.
<laughs> Murat. <laughs> Bak.
Ah, bir gün elinden katil çıkacak biliyordum. Arabamda ne işin var senin inek?
Ya.
Ne yaptın sen arabam?
Hayır araba. Yani benim arabamdı değil mi?
Ne? Ne arabası? Arabamı mahvettin ve arabamı çaldın. İşim bitti dostum.
Aşkımı sana versem.
Hayır. Ya dur, o kim ki?
Olamaz. Hı? Ayşe sınıfın en güzeli.
Hayır, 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 dikkatimi dağıtamaz.
Elma?
Seni baltayla. Ah, ah, buraya gel.
<gasps> Dur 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 dur. Anlaşabiliriz anlaşabiliriz. Elma ister misin?
Ah, elmamı.
Hı hı. Hayır dur, bir takasım var. Elma karşılığında araba.
Ne? Elma karşısında araba mı? Sen beni ne zannettin ki? Tabii ki de evet.
Ha harika. Al o zaman elmayı.
Ha, teşekkür ederim, her gün derim.
Hı. Evet, teşekkürler. Ben arabayı alıyorum zaten. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bekle dur. Beni kandırdın.
Ne? Hayır. Elma. Elmanın tadı çok güzel.
Hey, arabayı ver.
Bilmez misin? Hayır, arabayı vermeyeceğim. Hayır, ne oluyor?
Hey.
Aa, bilemiyorum. Araba bozulmuş umarım. Yani araba.
Ya arabam ters döndü. Aa, sen lanetlisin. Git başımdan.
Yarın okulda görüşürüz.
Hadi görüşmeyeceğiz, okulu bırakacağım çünkü.
Oha okulu bırakıyor lan çocuk. Uf, aşkım bunu görünce çok kızacak. Merhaba aşkım, araba aldım. Evet biraz kötü haberlerim de var ama. Araba böyle. Ne ayrılıyormuş. Ama daha yarın ne verecektik aşkım.
Hayır ya, keşke babamı dinleseydim. Babam bana elinde sonunda araba alacağım demiş sana ya, ne yaptım ben eve şimdi üzgün üzgün ağlayarak gideceğim. Yarın kesin dayak da yerim ya. <laughs> Olanların hepsine bugün babama söylemedim. Uf, bugün tam bir utanç kaynağıyım zaten, tam gece oluyordu. İyi ki eve geldim. Şöyle kapı zilini çalayım, babam kapıyı kilitlemiş. Din dong, din dong.
Aa vay vay vay, bak kim gelmiş.
Ay ne yaptım ben doğru ya.
Gel bakalım.
Baba ya.
Nereye gittin sen?
Ya böyle evimizin bahçesini temizledim ya.
Ne kadar uzun sürdü. Baksana gece oldu oğlum ya.
Ya üzgünüm baba vallahi.
Bütün gün seni evde aradım.
Evet, ben yatmaya gideyim hemen.
Ha dur bakalım, öyle hemen gidemezsin üst kata.
<laughs> Öf, Efe.
Seninle konuşacağız küçük hanım. Otur bakalım.
Hanım mı?
Yani affedersin işte.
Uf, tamam baba. Ben işte konuşuruz. <laughs>
Hayır bakalım be Dado.
Tamam, ne konuşacağız baba?
Bak laptopunu burada unutmuşsun ve bir GPS yerleştirmişsin. Başın derde gelse. Ve bu ne oğlum?
Olamaz.
Bak bak bak, kameralara bakıyordum. Bak bu ne? Nereye gitmişsin?
<laughs> Olamaz. <laughs> Baba.
Ya da bak telefonundan da sana yapmıştım bak. Bak görüyor musun? Bak.
8 Nisan. Ha?
8 Nisan mı?
Baba şakaydı o. Hepsi şaka. Ha?
Abi ne?
İyi geceler.
Ya oğlum dur. 8 Nisan ne?
Ya, 1 Nisan'ın bir tersi. <laughs> O da komiklik yapıyoruz.
Tamam oğlum dur, sana bir hediye aldım.
<gasps> Şu baba neden önce de söylemedin?
Bak işte.
Neresi? Ver hemen aç. Aç aç aç.
Tabii yine bir elma.
Uf, iyi geceler.
Yok yok şaka, tamam elma değil. Ama ne olduğunu tahmin et.
Ha?
Gel dışarı gel.
Dışarıda mı? Dışarı dışarı. Araba araba. İşte budur araba.
Demek ki arabaları iyi anlıyorsun işte senin araban.
Evet.
At aldım.
<gasps> Baba at mı?
Evet. Şaka yapıyorum. Şaka, at almadım sana.
Ne adı?
Onun yerine daha güzel bir şey. Kaykay aldım.
Baba. Tamam. Biliyor musun? İyi geceler.
Tamam dur tamam. Tamam dur dur. At aldım, at at.
At mı?
Aynen bahçede.
Tamam ben eve geliyorum. Kapı. Baba.
Affedersin. Gel bakalım.
Ya baba bugün çok kötü bir gün geçirdim ya.
Ya at aldım, daha ne istiyorsun? Çok pahalıydı. 1 TL.
Of ya, bugün beni iyi yapacak hiçbir şey yok. Ya baba kapı nerede?
Burada oğlum, gözünü kırayım.
Aa, yorgunum, çok uykum var. Ben yatıyorum tamam mı?
Tamam oğlum yat. Evet evet yat sen.
Evet yatıyorum ben. <laughs> Aa, gizli bölgede yatabilir miyim bugün yok?
Evet yatabilirsin evet.
Tamam. Ay, çok yoruldum ya.
Bu arada sana elma aldım. Kırmızı elma istemiştin.
Elma.
Hani yeşili sevmiyordun?
Ah, yatmam gerekiyor, çok yorgunum.
Tamam tamam. Ha bir de